Herkese merhaba. Elimdeki saç 110 gram 55 santim fiber mat sentetik bir saçtır. Fön maşa yapabilirsiniz. Aynı zamanda yıkama da olur. Sadece boya uygulaması yapamazsınız. Şu şekilde göstereyim. Gerçek saç gibi durur. Arkada 3 tane çıt çıtı var. Şimdi size takma yöntemini göstereceğim. Öncelikle saçınızı kulakların biraz üzerinden şu şekilde yarım ayırıyorsunuz. Daha sonra bir toka yardımıyla şu şekilde üstte topluyorsunuz. Arkası da bu şekilde. Ve yarım ayın çıt çıtlarını şu şekilde açıp birini sağ kulağın üzerine, birini arkaya, birini sol kulağın üzerine uyguluyorsunuz ve saçınızı salıyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Gayet doğal görünümlüdür. Yarım ayda renk seçerken uç renginize göre renk seçmeniz gerekir. Çünkü saçın birleştiği nokta uç renginizdir. Şu şekilde lastik tokalarla at kuyruğu yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şu şekilde belli olmaz. Gayet doğal bir görüntüsü vardır.